Arkadaşlar, öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Non-Deterministic Finite Automata. Şimdi ikinci derste Deterministic Finite Automata dil yapısından bahsetmiştim. Ve epsilon kullanmıştık. Çok az bahsetmiştim boş bir dizgah olduğunu. Ve geçiş fonksiyonlarda kullanıyoruz. Ama Deterministic Finite Automata kullanmıyoruz. Ama Non-Deterministic Finite Automata epsilon kullanıyoruz. Peki neden? Şimdi Deterministic Finite Automata da tabii ki bizim için ne önemli? Bir küme, küme yapısı. Hemen şöyle yazalım siyahla. Şimdi Deterministic Finite Automata dediğimiz olay tek geçiş. Ama Non-Deterministic Finite Automata ise çoklu. Peki bir tane kümemiz mevcut ve sigma, yani sembol kümesi, bu Q'ye gidiyormuş. Zaten non-deterministic automata yine aynı deterministic finite automata gibi non-deterministic finite automata küme mevcut. Sigma, beta, Q sıfırımız ve finite final state dediğimiz sonlu durum mevcut. Sıkıntı yok. Fakat non-deterministic finite automata ise Q sigma olacak. Yani sembol kümesi ama Q değil de iki üzeri Q'ye gitmesi lazım. üç tane küme mevcut ise iki üzeri üç, yani sekiz tane olasılık. Çünkü sonuçta birden fazla olasılık olduğu için otomatanın e, çoklu geçiş sahip oluyor. Ama deterministic finite automata ise zaten kesin ne olacağı belli. Çünkü deterministik olduğu için. Ve bunda deterministic finite automata epsilon yok. Kullanmıyoruz. Ama non-deterministic finite automata ise epsilon mevcut. Var. Peki bir tane numune. Şimdi biz neyi tanımlayacağız? Sigma, sigma'yı tanımlayacağız. Ve kümemizi tanımlayacağız. Bunu maviyle yapalım. Mesela sigma ne olsun? A ve B olsun. Sigma dediğimiz neydi tabii ki? Sembol kümesi. A ve B'yi kullanacağız. Küme ise ne olsun? Q sıfırımız olsun. Yine aynı böyle basit, easy olsun. Bir de tabii ki geçiş fonksiyonu önemli bizim için. Geçiş fonksiyonu da şu olacak. Q sıfırımız A'yı, yani input'u A'yı aldığımızda Q bir Q iki olsun. Bunlar geçiş fonksiyonları. Transition graph.
Q sıfır B'yi seçtiğinde ne yapsın? Q ikiye gitsin. Q sıfıra gitsin ve Q bir'e gitsin. Peki işte Q bir B'yi seçtiğimizde kendisine gitsin, Q bir'e gitsin ve Q iki mesela A'yı seçsek Q ikiye gitsin. Şimdi biz bunu non-deterministic finite automata ile yapacağız. Ne demiştik? Deterministic finite automata tek geçiş, yani belli, kesin belli. Ama non-deterministic finite automata olası, olasılık o kadar fazla ki. Yani kesin bir şey yok. Kesin bir hükmüne geç, geçiş yapmıyor. Öyle söyleyeyim. Peki bunu siyahla yapalım. Şimdi Q sıfırımız kesinlikle olmamız, olması lazım Non-deterministic finite automata için. Q sıfırdan başladık. Hani bunu bunu farklı renkte yapalım. Mesela red miymiş bu? Redmiş. Q sıfırımızdan başlayalım. A'yı seçtik. A'yı seçtiğimizde Q bir'e gitmesi lazım ve Q ikiye gitmesi lazım. Şimdi ee, bunu seçtik. Q sıfır. Şunu yanlış yaptık. Şunu maviyle bir daha düzelteyim. Şunu sıfır yapalım. Evet. Evet, şimdi böyle daha iyi olmuş oldu. A'yı seçtiğimde Q bir'e gitsin. A'yı seçtiğimde kendisine gitsin. Hem bunu seçtik hem bunu seçtik. Ne olmuş oldu? A'yı seçtik. Q sıfır B'ye gittiğinde Q ikiye gitsin. Tamam. B'ye gitmiş oldu. Q sıfıra gidecek. Yani B'yi kendisine gidecek. Bir de Q bir'e gitmesi lazım. Yine B'yi seçtim. Üçünü yaptık. Bunda ise Q bir'de ise yine B'yi seçtiğimde kendisine gelecek. Q iki ise A'yı seçtiğimde kendisine gelecek. Hatta bunu farklı renkle yapsak A B, şunu A B olacak. Bunu da A B diyelim. Buna B diyelim. B, A, B.
B, A, B. Ne olmuş oldu? Biz şimdi bu geçiş fonksiyonla bir tane otomata çizdik ve non-deterministik otomata. Bak, kesin bir şey yok. Ben mesela A, B, A, B seçsem, bu bizim dilimiz olsa, A'yı seçtim, Q sıfırdayım. B'yi seçtim, Q sıfırdayım. E, A'yı seçtim. Şimdi buna geçiş yapma yapacağım veya buna geçiş yapacağım. Kendisine geçiş yapacağım. Hangisini seçmem lazım? Kesin bir şey olmadığı için zaten adı altında non-deterministik. Peki epsilonlu bir şey yapalım. Mesela şöyle bir dilimiz olsun bizim. L diyelim. L'miz ne olsun? Epsilon olsun. A B olsun, B A olsun. Şimdi şu epsilon seçtiğimde bitecek. Niye? Dilin içinde çünkü. Ee, A B'yi seçsem, A'yı seçtim, B'yi seçtim. Bitecek. Peki ne demeye çalışıyorum bitmesine? Şu. Mesela ben bunu Q sıfırdan başlayalım şöyle. Q sıfırdan başlayalım. Epsilon. Epsilon'u seçtiğim anda bitmiş oluyor. Bak şey yok. A, B, B, A yok. Epsilon non-deterministikte olduğu için bunu kabul ediyor. Ama deterministik, deterministik olduğu için zaten epsilon kullanmıyoruz. Mesela A ve B. A'yı seçtim. Hatta şöyle yapayım. A'yı seçtim. Q B'ye gitsin. B'yi seçtim. Hem A'yı seçtim. Tamam. B'yi seçtim. Q ikiye gitsin ve bitsin. Niye? A ve B. A ve B. A ve B'yi seçtim de input A ve B olduğu zaman otomata bitiyor. Peki zıttını yapalım. Zıttı ne? Şu. B A. B A'yı seçtim, ne olacak? B'yi seçtim. Q üç olsun bu. A'yı seçtim. Q dörde gitsin. Ve bu da bitmiş oluyor. Epsilon seçtiğim zaman bitmiş oluyor. Tek düşünün şöyle. Veya A B seçtiğimde A B Q iki final oluyor. Final, final, final.
B A'yı seçsem Q dört sonlu olmuş oluyor. Peki şunun için iki üzeri Q demiştik ya. üç tane olduğu için küme ne demek? iki üzeri Q. Şu demek. Epsilon Epsilon daha şey bilmiyoruz çünkü. Sonluyu bilmiyoruz. Mesela ben şurada başlangıç seçsem, epsilon seçsem bir sıkıntı olmaz. Demek ki epsilon D'nin içerisinde. Q sıfır Q bir olacak. Q iki olacak. Q sıfır Q bir olacak. Bağlantılı çünkü. Bağlantılı. Ya bu da son. Q iki de son. Belki de bilemeyiz. Daha yazmadım çünkü. Mesela şu ikisinin ilişkisi yok gibi gözüküyor değil mi? Ben şöyle bir tane epsilon seçsem bir sıkıntı olmaz. Epsilon seçtim, Q ikiye gitmiş oldu. A'yı seçtim. B'yi seçtim. A'yı seçtim, buradayım. Epsilon'u seçtim mesela. Ne olacak? Q ikiye gitmiş olacağım. Epsilon içinde. Q bir, Q iki. Q sıfır bu zaten iliş-, ilişkili olduğu için B'yi seçtim çünkü. Ve Q sıfır, Q iki demiştik. Ve tabii ki de üçlü Q sıfır, Q bir olacak ve Q iki olacak. Şunu demeye çalışıyorum. Mesela attım. Yani bir tane numune diyelim. Ee, mesela şu şunu ben tamamen epsilon desem yanlış olur mu? Olmaz. Bilmiyorsun çünkü olası kesin bir hüküm yok. Veya ben şuna epsilon desem. Şimdi non-deterministikte kullanıyorduk ki epsilon. Zaten iki yüze Q yani sekiz tane olduğu için epsilon'u saymamız lazım. Ama deterministik finite automata'da yok. Buna zaten ilişkili. Böyle. Biz ne öğrenmiş olduk? Deterministik finite automata'da epsilon yok. Kullanmıyoruz. Non-deterministik ise epsilon mevcut. Kullanıyoruz. Zaten şey farklı. Geçişler farklı. Kümemiz sigma sembol Q'ye gitmiş oluyor. Bunda ise iki üzeri Q. Çünkü epsilon olduğu için. Mesela bir tane örnek yapalım. Şöyle örnek olsun. Ne olsun mesela? Bir tane dilimiz olsun.
Dil. Şimdi biraz farklı yazıyorum. A üzeri N, B, E, B üzeri M ve M N birden büyükmüş. Bunu nasıl çözeriz? En az bir tane olacak. Mesela N'ye bir yazsam A olmuş oluyor. Farklı renkle yapalım. Bir yazdım, A oldu. A, B, M ile bir yazdım. A, B, B kesin kabul etmesi lazım. A, B, B kesin kabul etmesi lazım. Benim tavsiyem şu. En az neyse onunla başlayın. En azından otomataya, otomatayı çizme şansınız olabilecek. Mesela Q sıfır demiştik. Başlangıç. Q sıfır. A, B, B kesin kabul ediyor. A'yı kabul ediyor. A'yı yazdım. B'yi kabul ediyor. Q iki. Ve B'yi kabul ediyor. Q üç. Bu son. Bu kesin. Yani diyorum ya, en az neyse, mesela iki olsaydı ne olacaktı? A, A olacaktı. B olacaktı. Bu da mesela B olacaktı. M ve N, M ve N bundan büyükmüş. Yani sıfırı seçemeyiz. Mesela. O zaman ne diyoruz? A, B, B. A, B, B. Ama şey de kabul ediyor. Mesela ben M, N iki tane N iki desem ne olmuş oluyor? Şöyle olmuş oluyor. N'yi sonuçta iki bundan büyük. A, A olmuş oluyor. B olmuş oluyor. B de ne olsun? B olsun sadece. Bunu da kabul ediyor. Ama buna baktığımız zaman böyle olmuyor. Yok yani. Veya mesela N'yi üç desem A, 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 B, B. Ne olacak şimdi? Kabul etmemesi lazım ama dil bunu bize diyor ki böyle olması lazım diyor. Otomataya baktığımız zaman biz A, B, B demiştik. O zaman diyorum ki şimdi bu tek olduğu için A, şunda bir tane daha A eklesem olmaz mı? A, A, B, B. Kabul etti mi? Etti. A, A, yine A'ya gittim. Yani kendisine gittim. üç tane A, iki tane B kabul etti. Peki mesela ee, ne olsun?
Mesela M iki olsun. Ne olacak? A'mızda beş tane A olsun. A, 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 bir tane B olacak. üç tane de B olacak. B, B, B. beş tane A kabul ediyor mu? A'yı seçtik. Bitti. A'ya geldim. Kendisine gitti. A'ya geldi. Kendisine gitti. Kendisine gitti. Kendisine gitti. Sonra bir tane B olması lazım. Seçtik. Q ikideyim. B'yi seçtim. Q üçteyim. Ama iki tane B kaldı. Ne yapıyoruz? Bir tane daha B ekliyoruz. Şöyle kendisine gitsin. Q üçteyim. B'yi seçtim. Kendisine, kendisi, kendisi. B'yi seçtim. Kendisi. Ne olmuş oldu? Bu otomatayı kabul etmiş oldu. Şimdi istediğiniz gibi isterseniz A'yı on defa yazın. Zaten mutlak bir tane B olması lazım ortasında. B de istediği kadar, kadar seçsin. Fark etmez. Şu döngü olması lazım. B, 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 B diye. Bunu kabul etmesi lazım. Mesela bir tane daha yapalım. Örnek iki olsun. Dilimiz şu olsun mesela. Ee, A iki, E, iki N B M olsun. Yine M ve N birden büyük olsun. Şimdi ben en aza gidiyorum. En az ne? Bir olması lazım. Peki yazdım. İki tane A, M ile bir tane olsun. B'yi seçtim. Çünkü niye? Sonuçta minimum. A, A, B'yi kabul etmesi lazım. Yazdım. Başlangıç Q sıfır dedim. A'ya gitse Q bir'e gidecek. A'ya gitse Q ikiye gidecek. Ve B olması lazım ki otomata bitsin. Evet. A, A, B. Ama desem ki mesela M'yi iki seçsem, N'yi de iki seçsem. M ve N iki seçsem ne oluyor? dört tane A olmuş oluyor ve iki tane B olmuş oluyor. Ama baktığım zaman yok. A, A, B. Bakacağız. A seçtim. İkinci A'dayım. A'yı seçtim. Bundayım. Peki şöyle bir döngü koysam. Mesela A desem. İki tane A kullandım. A, A, B, B kabul ediyor. Sıkıntı yok. A, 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 A.
Peki e, mesela altı tane A olsa, mesela M'ye ve N'ye attım. E, diyelim ki ne olsun? İşte altı tane A'mız olsun. A, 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 A. Neden? Çünkü M üç olduğu için. N'yi de N de iki olsun. M'miz üç, N iki. Bakıyoruz. A, A, iki tane A seçildi. A kendisine, A kendisine, A kendisine, A kendisine. B'ye geldim. Bir tane B şöyle koydum. Ne oldu? Kabul etti mi? Etti. Evet. Sıkıntı yok. sekiz tane A da seçsem A, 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 A diye gidecek. Ama şunu kabul etmeyecek. Bak şunu fark etmiyoruz. A, A, A. üç tane A. Yani A, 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 B desek bu buna uyuşmuyor ama. Dille uyuşmuyor. Demek ki bu olmuyormuş. Bunu göstermeye çalıştım. üç tane A kabul ediyor mu? A, A, A. Evet. Ama dile uygun değil. Çünkü iki N. Mesela ben N'ye iki desem dört tane A olmuş oluyor. Yani A, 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 A olmuş oluyor. Fakat A, A, A kabul ettiği için şimdi diyeceksiniz ki A, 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 A kabul ediyor. Ama maksat bu değil. Hepsini kabul etmesi lazım. Yani A, A, A da yazsam o zaman kabul etmesi lazım şu. Ama dile uygun olmadığı için farklı düşünmem lazım. Mesela desem ki şunu sildim. Şunu sildim. Ben şöyle bir A çizsem olmaz mı acaba? Deneyelim. Şimdi bak üç tane A'yı kabul etmez. Niye? A, A, A. Bak dile, hem dile uygun değil hem otomata kabul etmez. A mesela dört tane A desem kabul eder. A, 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 A. A, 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 tekrardan A, B, B. Bak kabul ediyor. Çünkü çift bu. A bu çift. Bu çift olmuş oluyor. Şu çift. A, A. İki defa. A, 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 A. A, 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 A. Bak sürekli çift çift gidiyor. Gördünüz mü? iki, dört, altı diye gidiyor. Ama bu şurada A vardı ya. üç tane A da yazsam input A, A, B. Zaten dile uygun olmadığı için böyle olamaz. Çünkü otomata kabul etmez.
Ondan dolayı biz ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Şu altına A diyoruz ki en azından A, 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 A olsun. Çift çift gitsin. A çift olması lazım çünkü. B de tek olması lazım. Evet. Bu da böyle. Yani bir daha anlatıyorum. Deterministic finite automata epsilon yok. Non-deterministic de mevcut. Bunda yaptığımız gibi. Bunda ise sürekli e, böyle bir dil yapısı geldiği zaman ilk minimumdan başlayacağız. Yani direkt N'ye M'ye bir vermiş olacağız. A, B, B. A, B, B'yi direkt yazmamız lazım. Şu Q sıfıra geçiş yapıyor. Q üç. Ama şimdi mesela olasılığını düşünüyoruz. Mesela N üç olsaydı üç tane A olacaktı. Bu böyle kabul etmediği için ve A tek olduğu için yani tek kabul ediyor. A, A, A. üç tane A, B kabul etti. Ama çift olsa şunun gibi olmaz. Şöyle, çünkü bu çift çift gitmiş oluyor. iki, dört, altı diye gittiği için. Şunun altına bir A eklememiz lazım ki. A, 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 A. A, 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 A. Yani sürekli bir tane şurada tek A var zaten. Burada çift çift gittiği için sonra B'yi kabul ediyor. B, B. Şunu dikkat etmemiz lazım. Yine minimumdan bahsedeceğiz. Bu ne için? A, A, B'yi kabul ettiği için ilk başlangıç noktamız bu. Başlangıç dil, dil bu. Bunu kabul ediyor. Sonra olasılığını düşünüyoruz. Mesela M bundan büyük ya. Mesela M iki olsaydı N bir olsaydı ne olacaktı? Mesela M beş olsaydı N üç olsaydı nasıl bir şey olacaktı? Mesela M beş olsaydı on olacaktı. iki çarpı beşten attım. M'de üç olsaydı beş tane A, beş çarpı iki A, yani on tane A, üç tane B olacaktı. Çift çift gidebilmesi için şunu düşünmemiz lazım. Bunu ne yapacağız? Pratik yapı yapa. Yapa yapa aslında anlamış olacağız. Evet, bu üçüncü dersimiz. O zaman gelecek derste kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.